E, Allah Teala bir ölüye azap etmek istediği zaman e, ona azap edebilir mi? Ede- edebilir. Peki kabirde gömülü olma şartı var mı? E, yok. E, çünkü bazılarını yakıyorlar. Şu anda Budistler, Budistler birçok e, ülkede, efendim Asya ülkelerinde ve bir yerlerde falan e, insanları yakıyorlar cesetlerini. Hindistan'da da var öyle. E, o adamın kabri yok ki. Tüylerini zaten ırmağa mı atıyorlar, dereye mi atıyorlar, küllerini savuruyorlar, bir şeyler ediyorlar. E şimdi o onun bedeni kabirde değil. Ona azap etmek istese ki, ki ediyor e, efendim kafirlere, e, burada kabir söz konusu mu? Azap olması için değil. Kabre konulmasa da veya boğulmuş balıklara yem olmuş veya e, aslanlar, can, kaplanlar parçalamışlar de, şeyde ormanda, böyle de var. Gitmiş onların karnına yani. Bir şeysi yok ki ortada. Neresini kabire koyacaksın? Dolayısıyla kabir azabı denince sen kabir yoksa azap yok zannetme. E, kabire konulmasa da bir ölünün cesedi Allah Teala kime azap edecekse eder. Çünkü neden? Ruh ölmüyor ki. Bütün mesele ruhu anlamak. Yani ruhun tafsilatını anlayamayız da bize o kadar ilim verilmediğini Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz beyan ediyor. Ruhun mahiyetini ve künhünü, hakikatini anlayamayız. Ama e, şu, bazı meseleleri ayet ve hadisten anlıyoruz ki bunlardan biri de ruhun ölmediğidir. E çünkü azap nasıl olacak? E, ruh da ölse ölü duymaz ki. Hissetmez. Onun için azap ruhadır. E, nimet de ruhadır. E, keyif de ruhadır. Ama bedenle nesi var? E, kabirde yatan cesediyle veya e, yanan, efendim yenilen, yutulan ne olursa olsun onun da mutlaka kuyruk sokumundaki bir parçayı çürütmeyeceğini Allah Teala beyan ediyor. Hadis-i şerif ile bunu bildirmiş. Hep Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyanları Allah'ın beyanlarıdır. Resulullah ne bilecek? Her insanda bir kuyruk sokumunda bir hücre var. Küçücük. O hücrenin çürümeyeceğini e, nereden bilecek sallallahu aleyhi ve sellem? Mevla bildirmese yani. Sahih hadis de geçiyor. Şimdi bu ehl-i sünnet ittifakıyla e, ölüye yapılan azap diyelim. Daha doğru olsun. Yani kabir azabı derken maksat neymiş? Ölüye yani e, efendim ruhun bedenden ayrılmasıyla ölüm tahakkuk ediyor. E, bu, bu azap e, hem ruha hem bedene. Ama asıl ruha tabii. Ama beden de bunu hissediyor mu? Hissediyor. Ehl-i sünnetin e, ittifakı e, böylecedir. E, bazı ulema şöyle de demişlerdir. Yani ruh bedene iade oluyor.
E zaten kabir sorgusu halinde iade oluyor hani cevap versin diye. Çünkü diliyle konuşacak. Efendim veya bir cüzüne. Geçen derslerde onu anlattım. Bedenin tümüne değil, e, işte beyin gibi, akıl gibi, kalp gibi neyse idrak, his ve duyu e, noktasına, merkezine ruh iade edilince o zaten acıyı duyan da orası olduğuna göre e, bu tahakkuk ediyor.